Birden ne aklıma geldi? Arnold Schwarzenegger. Gelmiş geçmiş dünyanın en büyük vücutçusu.
Aynen.
İsveçli bir ailenin fakir çocuğu. Şu anda Amerika'da bir eyaletin valisi.
Kaliforniya var.
Size şöyle söyleyeyim. Yani bir zamanlar yani bizim gençliğimizde onun vücut geliştirme kitapları su peynir gibi satılırdı böyle. Nasıl çalışıyorum? Diyor ki bir kitabında.
Bay Taylan.
Diyor ki paso çalışacağım değil mi diyor. Paso çalışacağım. Hemen çalışmam diyor. Bundan evvel diyor dünyada en iyi çalışanların resimlerini nasıl çalışmışlar, nasıl hırslanmışlar bakarım diyor. Bir saat konsantre olurum diyor. Bir saat diyor. Sonunda diyor bir korkunç azim gelince diyor başlarım antrenmana diyor. Her adaleyi ayrı bir seansta çalıştırırım diyor. Bu ciddi bir iş diyor. Size şöyle bir rakam vereyim. Yani genelde sizin bacaklarınız 70 santim, 65 santim kalınlığında. Onun kolu 65 santim kalınlığında. Şu çevresi 65 santim kalınlığında. Nereye geldi? Maddiyatını geliştirdi. Geldiği nokta en son İsrail için para topluyor. İsrail için para topluyor. Bedene verdiği önemi ruhuna hiç vermedi. Bütün o pozlar ne olacak? Hepsi eriyecek.
Son hali zaten kalmamış zaten hocam.
Ben kalmadı zaten. Bak ben gençliğimdeyken bunu anlamadığım zamanlar hakikaten 44 santimdi. Şu göğüs çeperim 120 santimdi. Belim 65 santimdi. Yani çıktığım zaman herkes bana bakardı. Hiçbir gün artık antrenman yapmıyorum. Benim için şu anda en önemli şey gece ibadeti. Bu işlere devam edebilmek. Vallahi bunlar hiçbir şeye değişmem. Hanımı gördüm. Dedim ben senden evlenirim dedim. Sen çok takvalı, ilimli insana benziyorsun. O zaman dedi beni dedi babamdan iste dedi. Nerede dedim babam Konya'da. Dedim babam Konya'ya git gel 2-3 gün. Ben dedim bu dersleri 2-3 günde kaçıramam dedim. Senden vazgeçerim, ilimden vazgeçmem dedim. Vallahi dedim ben 2 gün bu Fenerbahçe'den Fatih'e gelmişim. Bu ilmi burada bulmuşum dedim. Ben bir gün ara veremem dedim. Vallahi veremem dedim. Hanım hala söyler. Ya dersen beni istemeye gitmedin, babası buraya geldi. Babası buraya geldi. Madem demiş o gelmiyor, ben gelirim demiş.
Ben isterim.
Ben isterim, beni istemeye geldi. <laughs> Yani ben istendim. <laughs>
Ne demeseydin hocam ya. Ne demeseydin.
Ama bak Allah işte ne oluyor? Bunlar kırılma noktaları. Hocam diyor nasıl diyor yani sen girdiğinden beri niye ilmi bırakmadın? İşte bunlar kırılma noktaları. Kırılma noktalarında kırılmayacaksın. Kırılmayacaksın. Para için kırılmayacaksın. Kadın için kırılmayacaksın. Yemek için kırılmayacaksın. Uyku için kırılmayacaksın. Şimdi başlıyor gece ibadetine. Hocam diyor uykum geldi yattım. Yatmayacaksın. Çimdikle. Yok mu yine?
Yok mu kahve? Alıyorum kahveyi yanıma. Mutfağa da gidiş zor. Yanına koyuyorum kahveyi. Neyle içiyorum?
Karnı.
Kaşıkla yiyorum. Kolay mı? Suyu vuruyorum. Ayakta dolaşıyorum uyumamak için. Bana ders veren hoca da kendine bir baktım bir gün ne yapıyordu? Benim bu hafızlık icazet töreninde çimcikliyordu. Hocam ne yapıyordun? Hocam diyor önemli diyor. Sen diyor doktorsun, yarın sabah ameliyatın var diyor. Ben sana 3'te gelmişim ders tutuyorum diyor. Uyumamam lazım diyor. Bir ayeti yanlış ayet çimdikliyordu kendini. Sonra ne yaptı? Arada leblebi yiyor diyor. Hiç olmazsa diyor. Ne yapayım diyor. Bir ayet atlamamam lazım diyor. Bak neleri düşünüyorlar. Mevlam iyilerden ayırmaz.
Amin.
Evet. Onu satın alan kim aldı bakalım? Evet. Satın alan Aziz dedi ki karısına. Onu güzelce bak. Bak görüyor musun? Kardeşleri kıymetini bilmedi attı. Allah Teala tamam dedi. Şimdi bundan sonra yönetim bende. O zaman da ondaydı. O da bir imtihandı tabii. Umulur ki bize yararı dokunur veya evlat ediniriz dedi. Böylece Yusuf'u biz yeryüzünde yerleşik kıldık. Ona sözlerin yorumunu öğretti. Tevilil ahadis diye geçiyor. Ne demek tevilil ahadis?
Ahadisi olaylar.
Olayları tevil etme.
Heh.
Açıklama.
Heh.
Hadisleri tevil etme.
Hocam hemen geldiniz ama aldınız. Evet. Hikmetle bilmek. Evet. Evet. O ana kadar Yusuf Aleyhisselam çoban gibi göçebe bir çevresinde çöl hayatı yaşamıştı. Orada bir yerleşim merkezi yoktu. Kültür ve medeniyet yoktu. Geldiği Mısır'da dünyanın en gelişmişi. Evet. Burada yerleşik bir hükümet vardı. Hazreti Yusuf göçebe hayatından bu temiz karakteri Kenan'da edinmişti. Ama şimdi iman ve ahlakı vardı. Hükümet bekçileri için yetmezdi bu. Bir hükümet dünyayı yönetecek. Evet. Mısır o dönemin en dünyaca tanınmış en kültürlü medeni ülkesiydi. Böyle bir memleketi yönetebilmek için apayrı bir tecrübe, eğitimden geçmek gerekiyordu. Her şeye kadir olan Allah bu eğitim için gerekli düzenleme yaparak onu Mısır'ın yüksek kademelerinde görevli bir devlet adamının evine gönderdi. Evet. Böylece ihtiyaç duyduğu kabiliyetleri geliştirme imkanı verdi. Ama bak ne yaptı Yusuf? Ya ben işte oradaydım da bu işte ne? Her yerde geldi. Hapiste ne yaptı? İnanın hapisteki insanlar onun iyiliğini görüyor. Beni çıkarmayın diyor. Ben onun yanında durayım diyor. Her yerin hakkını veriyor. Her yerin hakkını veriyor. Mevlam öyle eylesin bize. Evet.
Hocam terledik.
Bayılacaksın mı?
Evet.
Oğlunu al şey. Havalandırma yok mu? Açamadınız mı? Evet. Bak ama nasıl sıkıntı çekiyorlar. Dikkat edin bak şimdi. Kölelikten oraya gidiş kolay değil. Öyle <clears throat> o uçaklarda gitmiyor. Kenan hanenin kabristanın yanından geçtiğinde annesinin mezarını gördü. Giderken Yusuf.
Onu hiçbir yerden ayırmasın diye bir tane de bekçi. Bak burayı tasavvufi tefsirden almadım. Dikkat, Kurtubi tefsirinden aldım. Dikkat edin. Bekçi koymuşlardı. Bekçinin gafil kalmasını istifade ederek Yusuf kendisini annesinin kabri üzerine attı. Kabir üzerinde yuvarlanmaya başladı, sarılmaya başladı. Anacığım dedi, oğlun zincirlere vurmuş, zincir. Ufak çocuğa zincire vurmuşlar köle olarak. Ellerini ayaklarını bağlandığını gör, beni babamdan ayırdılar. Allah'ın rahmetinin altında bizi tekrar bir araya getirmesini dile. O merhametlerin en merhametlisi diye dua etmeye başladı. Yani bir noktada kolay kazanılmıyor yani. Kolay kazanılmıyor, sıkıntı çekmeden gelinmiyor noktaya. Evet. Bu arada siyahi o adam onu tutmakla görevli ya, göremeyince aradı. Bir baktı ki kabir üzerinde bir beyazlık. Onun olduğunu görünce Yusuf'a tekme atmaya başladı. Bak bak yine dayak faslı. Evet. Toprakta yuvarladı, yuvarladı, canını yakacak kadar dövdü. Yusuf dedi ki yapma dedi. Allah yemin ederim ben kaçmadım dedi. Sadece annem mezarının yanından geçerken bir vedalaşayım dedi. Çocuk yine dövmeye devam etti. Ya yüksek makamlar kolay verilmiyor. Annesinin mezarında bir daha dayak yiyor. Evet. Dedi ki vallahi dedi bir daha dedi hoşuna gitmeyecek bir şey yapmayın. Bir annem için geldim şuraya dedi. Evet bak görüyor musun? Siyahi bekçi dedi ki Allah'a yemin olsun dedi sen dedi çok kötüsün dedi. Bir babanı çağırıyorsun dedi bir anneni dedi. Bu sefer Yusuf ellerini Allah'a kaldırdı. Allah'ım dedi senin nezdinde sana yalvarmama yüz bırakmayacak türden bir günahım varsa bana bir mağfiret buyur. Bana mağfiret dilemeni isterim senden dedi. Çünkü devamlı dövecek, biraz daha getirecek şeyi. Sinirlendi. Bunun üzerindeki gökte melekler feryat etti. Cebrail indi, ey Yusuf dedi sesini kes. Melekleri bile ağlattın dedi. Melekleri bile ağlattın dedi. İster misin dedi, yerin altını üstüne getireyim dedi. Hayır dedi Yusuf. Allah halimdir dedi. Acele etmez dedi. Cebrail Aleyhisselam kanadını yere vurdu. Etraf karardı. Toz yükseldi, güneş tutuldu. Kafiledekiler birbirini görmez oldular. Kafile başkanı dedi ki kim bir günah işledi dedi. Bir günah işleyince bu olur çölde burada dedi. Ben dedi bu kadar yolculuk yapıyorum, böyle bir musibet gelmedi dedi. Siyahi bekçi dedi ki ben dedi bu İbranit köleye tokat attım dedi. O da dedi ellerini semaya kaldırdı, anlamadığım bir şeyler söyledi dedi. Kafile başkanı dedi sen bizi helak etmekten başka bir şey istemiyorsun galiba. Onu yanımıza getir dedi. Hazreti Yusuf'u kafile başkanının yanına getirince başkan dedi ki ey delikanlı bu adam sana bir tokat vurdu. Gördüğün şeyler başımıza geldi. Kısas uygulamak istiyorsan gel dedi kısas uygula. Ama dedi bizi affedecek olursan dedi ki biz senden dedi bunu bekleriz dedi. Hazreti Yusuf yine cevap verdi. Allah beni affedeceğin olarak ben de sizi affediyorum dedi. Bunun üzerine karanlıklar, tozlar açıldı, güneş görüldü, doğular, batılar aydınlandı. Tacir kişi sabah akşam Hazreti Yusuf'u ziyaret etmeye, ikramda bulunmaya başladı ve Mısır'a varıncaya kadar böyle devam etti. Mevlam hepimize her an bu ahlakı versin inşallah.